Merhaba, ben Marilla. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlere her kadına kendini özel hissettiren, zerafetin ve lüksün göz kamaştıran markalarından biri Tiffany and Co'nun hikayesini anlatacağım. bin sekiz yüz otuz yedi yılında Tiffany ve Tiffany'nin arkadaşı John Young, Tiffany'nin babasından aldıkları bin dolarla New York'ta ilk mağazalarını açıyorlar. Bu ikili ilk yıllarda varlıklı New York sınıfının isteklerini karşılamak için kırtasiye ürünleri, porselenler ve gümüş şamdanlar satmaya başlıyorlar. Hatta ilk gün dört dolar doksan sekiz sentlik bir satış yapıyorlar. dört beş yılın ardından ise ilk mücevher satışına başlayarak yeni bir girişimde bulunuyorlar. Aslında bu dönemde Tiffany ve arkadaşı Young üçüncü bir partner arayışına giriyorlar. J L Ellis üçüncü partnerleri oluyor. Fakat bir süre sonra ortaklar kendi mücevherlerini üretmeye başlayınca Tiffany kontrolü ele alıyor ve Tiffany and Co'nun bütün hisselerini alıyor. bin sekiz yüz kırk beş yılında Tiffany bir farklılık yaratıp Blue Box adı verilen bir katalog yayınlıyor ve katalogda değerli taşlar aynı zamanda mücevherlere yer veriyor. Aslında bu diğer markalar için de bir öncü oluyor. Kurulduğu günden beri gümüş ürünler yapan Tiffany, bin sekiz yüz altmış sekiz yılında ilk altın ürünlerini piyasaya sürerek Amerika'da ve Avrupa'da adını hızla duyuruyor. Bu süreçte Amerika'nın eski başkanlarından Abraham Lincoln'un eşi Mary Todd için bir inci kolye tasarlıyor. Böylelikle Avrupa Krallığı'na ve Amerika'nın soylu kesimine birbirinden gösterişli değerli ürünler satmaya başlıyor. Tiffany'nin tasarımları o kadar çok konuşulmaya başlıyor ki Amerikan bir dolarının üzerindeki mührü bile tasarlıyor ve marka değerini bir yandan da ulaşılabilirliğini böylelikle tekrar gösteriyor. Lüksün bir numaralı markası haline gelen Tiffany, dünyanın en değerli taşlarından Fancy Yellow dediğimiz iki yüz seksen yedi nokta kırk iki karatlık sarı pırlantayı satın alıyor. Bu taşı en muazzam şekilde kestirerek yüz yirmi sekiz nokta elli dört karatlık bir Tiffany pırlantası diye adlandırılan Fancy Yellow taşını elde ediyor. Dünyada bu taşı takabilen üç tane şanslı kadın var. Bunlardan biri aktivist Mary Whitehouse. bin dokuz yüz elli yedi yılında bir dernek yararına yapılan baloda bu eşsiz parçayı takan ilk isim. İkinci isimse bin dokuz yüz altmış bir yılında Breakfast at Tiffany's filmini her mücevher sever ve sinema severin zihnine kazıyan aktrist Audrey Hepburn. Üçüncü ve son isimse iki bin on dokuz yılında doksan birinci Akademi Ödülleri Kırmızı Halısı'nda Lady Gaga. Çok şanslı değiller mi? Sizlere Tiffany mavisinin nereden geldiğini anlatmak istiyorum. on dokuzuncu yüzyılın moda ikonlarından Fransa İmparatoriçesi Montijo, yani üçüncü Napolyon'un karısının bir portredeki elbisesinin renginden çok etkilenen Tiffany, işte o mavi rengin tutkusuna ve canlılığına hayran kalıp Tiffany mavisini yaratıyor. Her mücevher tutkunu için zerafeti temsil eden marka, dünyaya açılırken de yardım kampanyaları düzenlemiştir. Her yaştan, her zevke ait ürünlerinin yanı sıra bir vakıf kurarak hem genç yeteneklere destek oluyor hem de doğadaki diğer canlılar için wild koleksiyonları oluşturdu. Ve buradan gelen geliri hayvan haklarının korunması için bağışladı. Eğer bir gün yolunuz New York'a düşerse beşinci caddede yer alan, hatta mağazanın içerisinde yer alan Blue Box Cafe'yi ziyaret etmenizi öneririm. Breakfast at Tiffany filminden etkilenerek yapılan Blue Box adlı kafede sadece bir kahve içmek eminim keyif verecektir. bin dokuz yüz altmış yediden günümüze kadar Super Bowl müsabakalarının kupalarını hala Tiffany tasarlamakta. Tiffany iki bin on dokuz yılında Fransız şirket Louis Vuitton Moet Hennessy'ye tam tamına on altı buçuk milyar dolara satıldı. Bu haftanın da sonuna geldik. Bu hafta sizlerle Tiffany'nin kısa hikayesini paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın ve lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.